Fatih.
Edemezsiniz. Hı? Taahhüte sokuyorsa büyük. Nasıl düzelteceğiz ki?
Hey, Bobby, I was just in for.
That one is locked.
Günaydın. İşe geldik. Henüz işteki resmi numaralarımız olmadığı için geldiğimiz mesai kağıtlarını, yani mesai saatlerini mesai kağıtlarına bu şekilde saat ve gün olarak yazıyoruz. Safety first.
Sen de bak, yani bir süre sonra kendini hiçbir şekilde
Şimdi bir tane sipariş alırken size ben buradaki görevimin ne olduğunu anlatacağım. İşimin daha doğrusu. Home Depot diye bir mağazada çalışıyorum. Türkiye'deki Koçtaş'ın basically aynısı yani arkadaşlar. Yapı market. Burada benim görevim de şu. İnsanlar online siparişten bir şey alıyor. Ben onları mağazada buluyorum ve kargolama alanına bırakıyorum. Yani Türkiye'deki gibi o Trendyol kasaları var ya. Onların içine bırakıyorum. Onlar da teslim alıyorlar. Bayağı da eğlenceli bence çünkü yorulmuyorum yani genel olarak sipariş takip et, sipariş al. Böyle bir iş. Evet, şimdi garden işi geldi. Hani arada bahçeye çıkmak iyi oluyor çünkü ben hava aldığım için mutlu oluyorum. Bir de içerisi çok soğuk. Yani biz çok sıcak bir yerdeyiz. Utah bayağı sıcak bir eyalet. Ama depoda çalıştığımız, yani depo değil de böyle Koçtaşı bilirsiniz işte. Hep beton olduğu için içerisi hep çok soğuk oluyor. Seviyorum yani dışarı çıkınca bir insanın havası değişiyor. 290 mı kodu? Gökyüzü ne güzel gözüküyor. Sonunda araya çıktım arkadaşlar. Saat 11 falan olması lazım. İş yerinin karşısındaki McDonald's'a gideceğim. Normalde her gün böyle sağlıksız Amerikan yemeklerini yemiyoruz ama dolapta malzememiz bitti ve bugün alışveriş günü. Beraber alışverişe gideceğiz. Hi. Can I get a Big Mac?
Sandwich or meal?
Sandwich. It's the same. Yeah. Benim yeni bir kartım var artık. Bank of America. Onu kullanıyorum. Ne kadar verdim? 5 dolar. Amerikasal anlamda ilk Big Mac denemesi. Bayağı beğendim. Patatesi falan da böyle minicik olur ya normalde, öyle değil.
Merhaba. Şimdi eve geldim ve nereye koysam <laughs> telefonu bilemedim. Yani biraz yoruldum ama ilk günler kadar değil, yalan söylemeyeceğim. Çünkü ben 4 gündür çalışıyorum. Güzeldi diğer günlere göre, daha az sıcaktı. Bir de pazar günleri kimse yok. Bugün babalar günüydü ve insanlar geldi. Hediyesini aldı ve gitti yani. Çok kalabalık değildi. Bir de Sunday zaten. Özel bir gün. İndim. Çantamı aldım. Alışverişe gidiyoruz beraber. Ters sürdüğün arabayı. <laughs> Şova.
Beyazı sürdüm.
Of of.
Manyak bir şey ya. Manyak.
See, that's when you look over their shoulder to see who's already there.
Gerçek bir Amerikalı gibi durduğunun farkında mısın? Pardon, Meksikalı. Ucuz olduğu için insan her şeyi alası geliyor bu arada. Mesela şimdi çekirdeksiz üzüm alacağım. 1 dolar 48 sent. Yani şöyle düşünün, saatlik 18 dolara çalışan bir işçi 1,5 dolara bu üzümü alabiliyorsa bu üzüm ucuz oluyor arkadaşlar. Yumurta severler bir. <laughs> 3 koli yumurta aldı ya.
Kaç tane aldın kanka?
12, 24, 36.
36.
I thought we couldn't be able to buy it at all. Okay.
Do you want cash back? Okay.
Yani komik gelebilir kulağa ama Amerika'da hayvan fazlalığı mı var nedir bilmiyorum. Çok fazla et ürünü tüketiyorlar. Her yerde kırmızı et ve böyle çeşit çeşit atıştırmalık yapmışlar adamlar, etten atıştırmalık. Yani bizde pastırmayı nasıl alırsınız, kahvaltıda falan yersiniz. Bunu öğlen atıştırmalığı, ne bileyim nasıl crack istiyorsanız falan. Onun gibi çok garip geliyor bana. Ama çok lezzetli. Bayıldım.
Ne yaptın kanka?
Merhaba arkadaşlar. Sesim çıkmıyor yorgunluktan ama yani şu an saat buranın saatiyle 9'a geliyor. Ve benim sabah yine 6'da mesaim var ve hiç enerjim yok. Dışarı falan da çıkamayacağım o yüzden. Direkt yatacağım ve sabah tekrar mesaiye geçeceğim. Yani Amerika'ya yeni geldiğim için şu an için böyle çok sürekli bir şey yapamıyorum. Ama işte araba sürmeye yeni başladım. Buranın kurallarına alışırsam gezeceğiz, bir yerlere gideceğiz. Planlarımız var yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.